Bundan dolayıdır ki aziz müminler böyle kötü insanlardan bahsederken, burayı da anlatmadan geçmeyi ibretli bir şey ve hikmetli bir mesele. Kötü insanlardan bahsederken yaramaz böyle, berbat, kötü, şerli bir herif bahsederken Anadolu'da bir tabir vardır. Anadolu. Buralarda da hep biz Anadolu'dan gelmiş insanlarız. Anadolu insanlarıyız. Çoğumuz bu ifadeye ve bu söze vakıfız. O çok kötü insandan bahsederken, ha o adam mı? Bırak canım o adamı. O adam şeytandan beş beter derler. Şeytandan beş beter herif. E şeytandan beş beter ne demek? Şeytandan altı beter değil, şeytandan dört beter değil de şeytandan beş beter. Bu tabir hususidir ha. Önemli bir meseledir. Ulema der ki, evet şeytan kuvvetliydi, alimdi vesaire birçok üstün vasıfları vardı evvelce. Sonra hepsini kaybetti. Hepsini kaybetti. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمْ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Hazreti Allah Celle Celaluhu bütün meleklere Adem'e secde edin, secde edin, secde edin diye emrettiği zaman bütün melekler secde ettiler. İlla iblis, ancak şeytan secde etmedi. Şeytan secde etmedi. Çekindi, kibirlendi. Eba ve istekbera, istikbar, kibir böyle, gururla kibirlendi. Ve kâne minel kafirin, ebedi kafir oldu. Şimdi alimler diyorlar ki, İblis, şeytan neyse, şeytana, iblise secde emri bir sefere mahsustu. Bir seferliğine, bir defasına mahsustu. Bir defa secde emri verilmişti. O bir seferlik olan secde emrine itaat etmedi, secde emrine muhalefet etti, bundan dolayı lanete ve küfre müstahak oldu. Şimdi ise İslam dini geldikten sonra kıyamete kadar günde beş defa secdeye davet var. Günde beş defa secdeye davet var. İşte bile bile günde beş defa minarelerden okunan ezanlar Müslümanı secdeye davet ediyor. Günde beş defa bile bile namaz kılmayan, secde etmeyen insan şeytandan beş defa daha beter ve daha kötüdür demişler. Ne kadar mühim bir vebal. İşte aziz ve asil kardeşlerim, gerek nefsimize, gerekse neslimize bu hakikati aşılamak zorundayız. Bu manayı aşılamak zorundayız. Çünkü şeytan secdeden darbeyi yemiş olduğu için Müslümana da aynı kendisinin yediği darbeyi vurmak suretiyle beynamaz bırakarak, ibadetsiz bırakarak kendisine benzetmek ve kendisi gibi küfrü mutlakın içinde bulundurmak istiyor. Bundan çok sakınmak lazım ve ibadet hayatına o kadar önem vermek lazımdır ki namaz kılmayan bir kadın, namaz kılmayan bir erkek, Allah'ın huzuruna kabul etmediği veya Allah'ın huzurunu kabul etmediği kimseler. Ulema der ki, bir kadın namaz kılmıyorsa Allah'tan uzak bırakıyor adamı ve sonra da Allah'ın şan-ı azametine hiç uymayan bir pazarlığa girişiyor. Emekliye ayrılayım da ondan sonra kılayım diyor. Allah'la alay etmek değil mi bu? Allah muhafaza etsin.